Bismil'deyim. Diyarbakır'a geldim. Bugün batıracağım yer, yemek yiyeceğim yer babamın dükkanı. Babamın dükkanını batıracağım. Ne varsa yiyeceğim, götüreceğim. <laughs> İnşallah bizi dönmez. Oo, selamünaleyküm baba, ben geldim. Çok açım, çok açım. Ne var? Ne yiyeceğim?
Selam, hoş geldin. Başıma bela mı geldin?
Ya özledim baba seni, özledim. Bakkalını özledim, malzemeleri özledim, çikolataları özledim. Çok acıktım.
Yeme. Günah, ben burada sabahtan akşama kadar oturuyorum. on milyon kazanmak için sen geliyorsun, çapur çupur hemen topluyorsun, yiyorsun ya bu.
Oh, ne kadar güzelmiş.
Afiyet olsun. Ye.
<laughs>
Babamın malıdır, ye.
Hmm.
Ayı gibisin ya. Ama çap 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 yiyorsun. O kadar da olmaz.
Yapma. <laughs>
Dönme, dönme. Ne isterse ye oğlum. Yüz babana boş ver. Sen acıksınsa hemen sen ye. Sen ye canım benim. Ne isterse al ye.
Ne ya?
Yusuf, isterse ye, ne isterse ye. Baban şimdi <laughs> lavaboda <laughs> çıkana kadar ne yerse ye. Tamam.
Anam geldi, kaçıyoruz. Kaçın. Kaçın. Ne yesem?
Beni ye, beni. Beni ye ayı.
Şimdi babam hazır yokken bu dükkanın kapısını alacağım.
Ya Allah. Bak şuna. Allah tabii تحب gidelim. Sen <laughs> tişkerim ha.
Oh, bu kadar yemeğin üzerine bir tane kahve güzel gidiyor.
Tanıyorsun. Muhammed tanımıyorsun. Bu derin mide, derin. Midesi var. Ben seni doyuramıyorum. Ben nerede bulayım her gün bir keçi? Yılda, ayda, yılda bir, yılda bir sefer görmüyoruz etin. Sen diyorsun bana bir, bir kuzu et getir. Al sana keseyim. Eşeği keseyim. Bir daha gelme buraya.
Bir daha gel.
Gelme, bu dükkana gelip girme.